Olmuyor, yapamıyorum. Hala ses sınırının en yüksek haline çıkamadım.
TR Yasin, TRU, TR Yavuz. İlk altıda tıklayanlar.
Oo.
İlk altıda 3 tane var.
Nerelerdesiniz siz? Ha ben bir yer
Avrupa'ya mı?
Tım tım.
Afrika'dayım.
ben
Afrika iyi.
ben İtalya'nın üstündeyim.
Bak, şeyi domine ettik resmen.
İtalya'nın üstü dediğin yer İsviçre'dir.
Afrika'nın şey Avrupa'nın güney kısmıyla Afrika'yı domine ettik neredeyse.
Aynen.
Bir Rusya, Ukrayna tarafı gitti bizde.
Tamam, ele geçiriyorum.
Hiç kimse yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Dediğin yer neresi acaba? Dur şu an onu arıyorum. İtalya'nın üstü. Aha buldum Yasin'i. İtalya'ya giriyor orası.
Ha,
Bir tane daha Türk diye oyuncu var. Tam Yasin'i gördüm şu an.
Başka ki yani ona.
ben İtalyan adalarını alıyorum bu arada. İtalya, Fransız adaları.
Hem şunları toplayalım. Botları toplayıp millete dalacağım. Abiniz birinci.
Helal.
Abiniz demeyeyim.
Birinci benim.
Komutanınız birinci.
Şapşik. Birinci benim.
Komutanınız.
Böyle demeyin oğlum, birinci ben olacağım az sonra.
Aha o. Random mu attın lan ismini, o ne öyle?
Ya.
İsim işte.
Bana yardım etseniz yardım yap.
Beğenmiyor musun?
Allah rızası için yardım et.
Kim, kimliğimde öyle yazıyor. Nüfus müdürü random atmış.
<laughs>
Neredesin sen? Yasin mi istiyor yardım?
Ben mi? İtalya'nın üstünde. Evet evet.
Ne?
İtalyanın üstü. Hatta İtalya'da.
Al Yasin, benden çok az gören oldu şu an.
Eyvallah eyvallah. Şu Fransa'ya saldırabilirim aslında.
Abim bana da yardım atarsanız iyi olur.
Saldır lan saldır. Onu hiç boş bırakma.
Bak sınır yap.
Ben şu an beyazları darlamaya çalışıyorum.
Durun ya biraz.
Bu arada ben çok iyi gidiyorum şu an.
Biz siyahlar olarak beyazların üstüne oynuyoruz ve bundan utanmıyoruz. Onlar çok ırkçılık yaptı, şimdi sıra bizde. <laughs>
Çünkü biz de siyahız şu an.
Evet, beyaz olsaydık siyahlara saldırırdık.
Sıra bize mi geçti diyecektik o zaman da.
<laughs> Aynen kardeşim. Siyah.
Yasin, birazdan İspanya'ya saldıracağım.
Lan bana dalıyorlar Yasin. Atın çabuk.
Efendim.
Vatan elden gidiyor çabuk.
Neredesin?
Oo, Yasin'in yan tarafındayım.
Gördüm.
Vatan elden gidiyor çabuk.
Attım ben.
Tamam, vatanı biraz kurtardık.
Ama daha çok atarsan ben gideceğim sana öyle diyeyim.
Vatan hala elden gidiyor.
Bekle.
Korkmayın, burada ben varım.
Sen kimsin? O ses veren kimdi vatan?
Bana atsanıza şuradaki Habib Berna'yı. Aha çıktı o.
Yasin'cim senin başındaki tehlike gitti ya. Bütün orduyu bana atarsan.
Yasin, Yasin çıkart.
Evet görüyorum. Görüyorum, atarım atarım. Atarım atarım.
İslam Avrupası diyor adam. Bana saldırıyor nasıl? İslam Avrupası deyip bana saldırıyor. Vatan hainine bak.
Bekle, sana saldıramazlar daha.
Be Yasin sen bana atabilir misin? Çünkü ben burada bildiğin tutuyorum da duvarı.
Tamam.
Yavuz, sen benden hiçbir şey istemiyor musun?
Sen de at.
Sen de at. Vallahi atacaktım da şansı da küs. <laughs> Yer açıldı şimdi.
O oyundan çıkanın yanında mısın sen?
Bir daha. Yasin, sen niye şey saldırmıyorsun? Wales. Wales. Nasıl okunuyor oğlum
E lan oraya
Öyle.
İngilizcesi?
çıkarma atsaydın ya.
Yok. Aha. Saldır ona, saldır.
Kim kime?
Sana diyorum.
Durma ilerle.
Tamam. Biraz dinleneyim. Çünkü onun sonrası da var. Görebiliyorum.
Başlatma şimdi dinleme. <laughs> Hadi alacağız bu eli.
Bir de değil mi? Avrupa'nın tam ortasındayım ha.
Aha şeyi oyundan çıktı İskandinavya.
Papa hadi papa.
Beyler bu el bizde.
İnşallah.
Şu an Yavuz tutuyor her şeyi.
Aynen şu an doğu tarafını, şu an Rusya tarafını ben tutuyorum.
Yalnız şu yanımdaki adama bir destek attılar, bir destek attılar ki anlatamam size.
Bakayım.
Vallahi mı? Biz de atalım sana. Allah Allah.
Biz de sana atalım diyecektim de atamam.
500 attım ben.
Yavuz, dolmuşsun zaten Yavuz. Biraz gözün doysun. Şu the Director var.
Ulan gözün doysun diyorsun da yan tarafı ben tutuyorum.
Hakikaten oğlum 5 milyonluk adam var. Aa, yan tarafın çıktı. Şey. Neydi ismi?
Oo.
Oo, yan tarafa.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Güzel oldu.
Ben tıkandım beyler. Biraz destek yok, destek atamıyorsunuz değil mi tıkanınca? Tamam ben o zaman
Evet.
Oo, ben de
Ooo'ya destek atayım tıkanınca o ilerlesin.
bana Uros Krade diye birisi 1 milyon attı lan.
Bana at onu, bana at.
Al lan.
Sen bana at, ben Ooo'ya atayım. Tamam beni fullleyin şimdi. Oo sen devam et.
Niye?
Oo. <laughs>
Aa,
Metre miydi? Neydi lan ismin?
Da.
Nasıl okunuyordu? Unuttum.
Oo.
<laughs> Oo aynen. Aha. Aha benden güçsüz. Beyler.
Yasin sen bana spam atıyorsun, ben bu adama saldıracağım spamla.
Her şeyimi ben şeye bastım. Oo'ya bastım.
Tamam, ooo bana basın.
Oo sana.
Bak ben spam atacağım, tamam mı? Sen basılı tut.
Sen random atsana hepsini. Yavuz komple dal.
Tamam ben de alacağım, sen bana at tamam mı? Hepsini getir bana at.
Tamam.
Ben şimdi hepsiyle saldırıyorum.
Ben atıyorum.
Tamam mı?
Kapıyı açıyorum şimdi. Tamam.
Bak şimdi sen full'e al, bana göndereceksin tamam mı komple? 3, 2, 1 at.
Bekle bekle, kapı açmaya gitti.
Attı tamam.
Hı,
Bir daha yapalım mı aynısını? Hemen bir daha yapalım mı?
bekle bekle, yaparsınız oğlum. Oo.
Bu sefer çıkarma olarak yapacağım aynısını. Yapalım mı aynısını? Ya Allah left the game. Ya Allah oyundan çıkmış. Allah yapayım mı aynısını bir daha? Alo. Tın tın tın. Tın dirin tın.
Bekle. Burada senin gücün çok düşük şu an.
Benim mi?
Aynen.
Saldırıyorum çünkü şu an. Bana destek atsana Yasin.
Bak kapama yakın söyle.
Aha o atıyor diyor.
Kap atıyor mu? Saldır.
Hadi aslanım.
Yok et orayı. Bekle. Çok fazla saldırma.
Oo spam at bak. Spam at. Ben alacağım komple.
Aynen.
Oo at çabuk. Tamam devam aynı şekilde. Aynı şekilde devam, atın orduyu.
Bak ben zor durumda kalırsan atacağım, tamam mı?
Tamam sen acil durum bankasısın.
Bekliyorum ben.
Oo sürekli banka.
Aynen.
Android'e de dalıyorum.
Sınırsız banka.
<laughs> Yani o şu an bize bildiğim bankalık yapıyor. Aa 10 milyon olmuşum lan.
<laughs>
Daha asker istiyorum bir de utanmadan. Şeref. <laughs>
Yukarıdan çıktı. Heh. Tamam lan, sen de böyle. Dur, daha çok saldırma bak.
Tamam artık asker desteği bitti değil mi çünkü?
Her şeyin atladı lan sana.
Hala atıyor, hala atıyor.
Ciddi misin?
Aynen.
Bende de 3 milyon var. 1 milyon atıyorum şimdilik.
Tamam sen at, ben de şurayı üstteki botları topladım. Tamam şimdi önce şunu yaracağım.
Aa bir dakika.
Sonra Maymun İmparatorluğu'na saldıracağım. Nasıl?
Abi ben çıkarma atıyorum şu trup ipi ne ona çıkarma atıyorum.
Turup ip ip.
Aynen aynen. Sen de ona saldırman lazım ama.
Tamam, ben saldırıyorum oğlum. Burası da onun toprağıydı. Onu ittim, şimdi maymuna saldıracağım.
Ha tamam onun. Tam bana birazcık şey bassan o zaman.
Asker mi?
Ne denir ona? Aynen asker bas.
Benim de askerim azaldı, dur. Ben bile şu an ilerlemeye korkuyorum.
Girdim onun topraklarına. Bas bas bas.
Gir o karambole, gir o karambole.
Girdim. At bana birazcık.
Gir o karambole, paylaşacağım ulan bu videoyu. Gir o karambole, gir o karambole. Girdim.
Ha gitti o adam.
<laughs> Dırırırım.
Aha da.
Dırırırım.
100 puan.
Dırırırım. Dırırırım. Aldık.
SS al atarsın.
Hepimiz ilk ondayız değil mi?
Bakayım. Aynen.
Oo, ilk onda. Yasin ilk onda.
Ben 6. sıradayım.
Tamam, üçümüz de ilk ondayız.
Tamam SS al sen. İlk 6'yı SS al.
Arkadaşlar, bu videoyu YouTube'da göreceksiniz. Yüklenince hemen linkini atacağım, tamam mı size?
Tamam.
Tamam mı? Atıyorum şimdi.
SS aldın mı ilk 6'yı? İlk 6'yı SS aldın mı?
Aldım sanırım. Videoyu kapatayım da dur.
Tamam.
Böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın. <laughs>